Düzce'de Emek ve Dayanışma Günü'nde 1 Mayıs Tertip Komitesi'nin çağrısı üzerine Düzce Belediyesi önünde bir araya gelen sendika, siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle vatandaşlar buradan alkış ve sloganlarla kutlamanın yapılacağı Anıt Park Meydanı'na kadar yürüdü. Polis ekipleri tarafından alana girenler tek tek arandı. Güvenliğin üst düzeyde olduğu etkinlikte 1 Mayıs Tertip Komitesi tarafından basın açıklaması yapıldı. Yapılan açıklamada 1 Mayıs'ta emeğimize ve geleceğimize sahip çıkıyoruz, emeğin sesine kulak verilmelidir denildi. Alanı dolduranlar daha sonra halay çekerek olaysız bir şekilde dağıldı.
Aslında onlar yenildi. Onlar yenildi. Çok söz edildi onlara dair. Ve onlar için zincirlerinden başka söylenecek
Direne, direne, direnişte zafere!
Kortejin sol tarafına yerleşiyoruz.
Umutları yanında, sevdaları alev alev, türküleri dağlardan, işçiler fabrika.
Kim? Alanın sağ tarafındaki boşlukta ses düzeninin olduğu yere gelsinler lütfen. Tertip komitesindeki
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler, motorların mavi günler.
Hani şimdi bize cumaları, pazarları,
İşverenler dinlesin.
kayış kadar omzuzu, kırılan
Kıdem tazminatımızın tartışmaya açılmasına, iş güvencemizin yok edilmesine, güvencesizleşmeye ve esnekleşmeye hayır diyoruz. Köle gibi çalışmayacağız. Kamuda ve özelde taşeron çalışmaya son verilmelidir. Buradan sendikasızlaştırma amacıyla işten çıkarmaya performans düşüklüğü gerekçesi uyduran işverenlere de çağrı yapıyoruz. Sendikalaşma yasal ve anayasal hakkımızdır. Önünde duramazsınız. Grev hakkının erteleme kararıyla gasp edilmesine son verilmeli. Sendikal örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmalıdır. Seçim sürecinde halkımızın ve işçi sınıfının işte bu gerçek sorunları tartışmalıdır. Taleplerimize ve emekçilere sırtta kambur olarak bakılamaz. Emeğin sesine kulak verilmelidir. Bugün susarsak yarın sorunlarımız daha da ağırlaşacak.